İspanya Veraset Savaşı, İspanya'nın son Habsburg kralı II. Charles'ın çocuksuz ölümüyle tetiklendi ve II. Charles İspanya tahtını Fransa Kralı 14. Louis'nin torunu Anjou Dükü Philip'e bıraktı. Avrupa'nın büyük bir bölümünde Fransız hegemonyasının tehdidi karşısında Avusturya, İngiltere, Hollanda Cumhuriyeti ve diğer küçük güçler buna Savoy Dükalığı dahildir. Bu devletler arasında Lahey'de büyük ittifak imzalandı. İttifak Fransız-İspanyol ittifakını başarıyla yendi ve ardından imzalanan Utrecht ve Rastatt Antlaşması'yla İtalya'nın büyük bir bölümünün bu bölgeler Milano, Napoli ve Sardinya dahil olmak üzere kontrolü İspanya'dan Avusturya'ya geçerken Sicilya Savoy Dükalığı'na bırakıldı. İspanya Dörtlü İttifak Savaşı'nda İtalya'daki toprakları geri almaya ve Fransız tahtını ele geçirmeye çalıştı. Ancak yine yenildi. Lahey Antlaşması sonucunda İspanya, İtalya üzerindeki hak iddialarından vazgeçmeyi kabul ederken, Savoy Dükü II. Victor Amadeus, Sicilya'yı Avusturya'yla Sardinya adası karşılığında takas etmeyi kabul etti ve bundan sonra Sardinya Kralı olarak tanındı. İspanyollar 1738 yılındaki Bitonto Savaşı'nın ardından Napoli ve Sicilya'yı geri aldılar. Korsika, Versay Antlaşması'ndan sonra 1769 yılında Cenova Cumhuriyeti'nden Fransa'ya geçti. İtalyanca 1859 yılına kadar Korsika'nın resmi diliydi.